Arkadaşlar merhabalar. Ben Muharrem Özgü. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bugün acayip bir sıcak var. Fatsa yanıyor. otuz yedi dereceleri gösteriyor şu anda. Tam da öğlen sıcağındayız. Yani ben böyle bir sıcak görmedim. Nefes almakta bile zorlanıyorum resmen. İzmir sıcağını geçti. Antalya sıcağını geçti. Müthiş de bir nem var. Sıcak olarak çok bunaltıyor. Ee, ben de bu yayını güneşin altında çekeyim. Güneşin altında çekeyim. Ee, söylediğimin karşılığı net anlaşılsın diye güneşin altındayım şu anda. Birazdan gölgeye kaçacağım. Müthiş bir sıcak var. Bunaltıyor insanı. Allah güneşin altında çalışan arkadaşlara yardımcı olsun. Çok zor bir durumda. İnsan gerçekten şu anda nefes almakta bile zorlanıyor. Önümüz malum fındık hasadı. Fındık hasadında da bu şekilde sıcaklar olursa vay bizim halimize, yandık demektir. İnanın şu anda yani beş dakika bile güneşin altında durmak çok zor. Çıktığınız an terlemeye başlıyorsunuz. Arkadaşlar yani bütün ürünler bu sıcaktan etkilenecek büyük ihtimal. Ee, güneşi direkt alan fındık bahçelerinde yanma olabileceğini tahmin ediyorum. Bazı arazilerde biliyorsunuz bizim Ordu'da yüzeysel yoka bir toprak yapısı var. Altı hemen kayalık ya da taşlık oluyor. Öyle bölgelerde büyük ihtimal bugün kesin olarak fındık yanmıştır. Ee, birçok bitkinin yapraklarına bakıyorum bugün e, büzüştüler resmen. Fındık hasadı da yaklaştı. Onun da bir telaşı var. Ama sahil kesimdeki fındığın yarı yarıya döküldü. Fındık büyük ihtimal bir sis vurmuştu. O sisten kaynaklı döküldüğünü tahmin ediyorum. Zaten e, küf de çok o yaptı. Biz de ilaçlamayı doğru dürüst yapamadık. Çünkü havalar müsait değildi. Ona el vermedi. O yüzden e, fındığın yüzde ellisi şu anda yerde dökülmüş durumda. Özellikle Palaz ve Yağlı'da.
Üst kesimlerdeki arkadaşlarla görüşüyorum. Korgan, Kumru gibi ilçelerdeki arkadaşlarla görüşüyorum. Onlar Çakıldak fındıkta da aynı durum olduğunu söylüyorlar. Tabii bizim bu sahil kesimde biraz, sahil ve orta kesimde çakıldak sayısı az bahçe olarak. Genelde yağlı palaz. Ama palazın yüzde sekseni dökülmüş durumda. Yağlı da yani yarı yarıya belki. O da bazı bahçeler kurtarmış. Dere kenarlarında olan bahçeler diyeyim. Ama e, çiftçilerin beklediği bir hasat olmayacak diye düşünüyorum. Fındık dökülmüş arkadaşlar. İşlerini kırıyorum. İşleri de boş. E, Rabbim yardımcımız olsun. Evet arkadaşlar. Kalan fındıklar da böyle. Şöyle bir iç açayım. Gördüğünüz gibi içi kızarmaya başladı. Kızarma oranı sahil kesimlerde oldu. Şöyle göstereyim. Ama yeterli bir kızarma olayı yok. Yani hasata daha gelmiş durumda değil. Şöyle göstereyim. Hatta içinden bir tane çıkmıyor şu anda, görüyorsunuz. Kızarmış ama dene olarak içeriden daha çıkmıyor. Arkadaşlar e, özellikle sahil kesimdeki fındık üretici arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen hasatı erken yapmayın. Çünkü e, biliyorsunuz köyde biri başladı mı herkes başlar. Bakın fındık daha tam istenilen seviyede değil. Yani bakın. O yüzden arkadaşlar gerçekten üretici arkadaşlara söylüyorum. Fındığımızın kalitesi, fındığımızın daha verimli olabilmesi için erken hasat yapmayın. Özellikle il dışından gelen gurbetçi arkadaşlara söylüyorum. Biliyorum sıkıntılı bir durum oluyor. İzinleriniz az oluyor. Bir an önce toplayıp fındığı gideyim diyor düşünüyorsunuz ama burada sürekli yerleşik kalan e, üreticilere büyük zarar oluyor bu. Büyük zarar veriyorsunuz farkında olmadan. Fındık hasadını erken yapmayın.
Olgunlaşmasını bekleyin. Zaten e, daldan fındık toplama işi mevcut işçi işin yüzde ellisini arttırıyor. Hem bu para kaybı demek, hem zaman kaybı demek, hem kalite kaybı demek. O yüzden lütfen rica ediyorum. Erken hasat yapmayın. Yani size bir faydası yok. Gerekirse izninizi biraz daha gece alın. Eğer e, il dışından geliyorsanız. E, buradaki vatandaş da size ayak uyduruyor. Onlar da erken hasata başlıyor. Yani bu bize zarar. Fındığımıza zarar. Cebimize zarar. Yani bunu lütfen daha dikkatli olalım. Daha güzel bir hasat yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, videoya de- devam ediyorum. Gün içerisinde bazı gelişmeler oldu. E, onları da size söyleyeyim istedim. E, fındık toplama tarihleri Karadeniz'de belli olmaya başladı. Bugün Trabzon fındık toplama tarihini açıkladı. Ee, büyük ihtimal Ordu Ziraat Odası da e, yarın açıklayacağı söylendi. Trabzon'daki e, sahil kesimi on iki Ağustos fındık toplamaya başlayacak. Orta kesim on dokuz Ağustos'ta fındık toplamaya başlayacak. Yüksek kesim de yirmi altı Ağustos'ta fındık toplamaya başlayabilecek arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Sahil kesim Trabzon'da on iki Ağustos, orta kesim on dokuz Ağustos, yüksek kesimde yirmi altı Ağustos'ta fındık toplamaya başlayabilecek. Büyük ihtimal e, ben Ordu'da da bu değişiklik olacağını düşünmüyorum. Aynı tarihler büyük ihtimal e, verilecektir. Bu tarihlere arkadaşların uyması rica olunur. Bu tarihlerde hasatlarımızı yapabiliriz. Gün içerisinde de başka bir haber e, düştü haber kanalı sitelerinde.
İlk videonun girişinde de daha önce söylemiştim arkadaşlar, erken hasat yapmayalım. Fındığımızın kalitesini düşürmeyelim. Ee, gerekli tarihlere uyalım demiştim. Uymayan bir vatandaşımız oldu. İlk hasatı yapmış arkadaşlar. Fındık toplamış. Ee, bu da haber sitelerine düştü. Biz Ağustos'un ortalarından itibaren başlayalım derken sağ olsun üreticimiz erken başlamış. Temmuz ayına çekmiş işi. Maalesef güzel bir haber değil benim açımdan. Bence üretici açısından da güzel bir haber değil ama dediğim gibi dışarıdan gelen gurbetçi üreticilerimiz var. Tarihleri, izin tarihleri e, bu zamana denk geldi. Gitmeden fındığı hasat edeyim diye düşündü büyük ihtimal. Erken hasat ederek işte diğer vatandaşları da sıkıntıya sokuyor. Bu, ta- bu tarihte hasat komik yani arkadaşlar. Fındık olgunlaşmadan toplamak e, ne kadar faydalı, kime faydalı bilemiyorum. Ama ben bir üreticiyim. Bana göre faydalı değil. Bir avantajı da yok. Bir faydası da yok. Maalesef böyle bir haberde de karşılaştık gün içerisinde. Ama aldığımız tekrardan haberi ileteyim. Trabzon'da tarihler açıklandı. Sahil kesimi, orta kesim ve üst kesim olarak tarihler belirlendi. Ordu'da da yarın açıklanacağı söyleniyor. Benim kanaatim Ordu'da da tarihler değişmeyecektir. Bu tarihlere de çiftçilerimizin uyması önemli rica olunur diye düşünüyorum. Çünkü öncesindeki hasatın kimseye bir faydası olacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.